Ben Willis'in ilk aşkı Suzy ile yaşadığı sancılı ayrılık onu derinden etkiler ve artık geceleri uyuyamaz hale gelir. Uykusuz geçen gecelerini değerlendirmek ve zihnini bu yıkıcı ayrılıktan uzaklaştırmak için bir süpermarkette gece vardiyasında çalışmaya başlar. Burada sıradan gibi görünen ama aslında birbirinden ilginç ve renkli kişiliklere sahip iş arkadaşlarıyla tanışır. Bu insanların tuhaf ama keyifli dünyasında bir yandan kendini yeniden tanımaya çalışırken bir yandan da hayatın akışını değiştirecek olaylar yaşamaya başlar. Süpermarketteki günleri Ben'in hayal gücünün derinliklerine dalmasına olanak tanır. Ben sadece bir sanatçı değildir. Aynı zamanda gerçeklikten kaçma konusunda da eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Zamanı durdurabildiğini fark eder. Bu zamanda durma anlarında çevresindeki dünya adeta donmuş gibi görünür. İnsanlar hareket etmeyi bırakır, konuşmalar yarıda kalır ve her şey bir fotoğraf karesi gibi hareketsiz kalır. Ben bu donmuş anlarda özellikle kadın müşterilerin güzelliğini inceleyip onların portrelerini çizer. Bu hayal gücü ve sanata olan tutkusu Ben'in geçmişine dayanmaktadır. Çocukluğunda gördüğü İsveçli bir pansiyon sakininin rahat ve doğal hali, Ben'in kadın bedenine duyduğu hayranlığın ilk tohumlarını atmıştır. Ben ayrıca çocukluk arkadaşı Sean ile birlikte yetişkinlere yönelik dergiler keşfetmiştir. Süpermarketteki iş ortamı bir yandan monoton, bir yandan da eğlencelidir. Ancak Ben'in hayatına asıl renk katan kişi meslektaşı Sharon Pinti olur. Sharon sadece Ben'in kalbini çalmakla kalmaz. Aynı zamanda ona aşkın ve sanatın birbirini nasıl tamamlayabileceğini de gösterir. İkili arasındaki yakınlık Ben için yeni bir umut ışığı olur. Ancak her şey yolunda gitmez. Bir gece Ben ve Sharon süpermarket müdürlerinin doğum günü partisine birlikte katılırlar. Ancak parti sırasında Ben eski sevgilisi Suzy ile karşılaşır. Suzy, Ben'i yeniden hayatına dahil etmek ister. Fakat Ben bu teklifi reddeder. Ne yazık ki Sharon onları bir anlığına bir arada görür ve yanlış bir izlenim edinir. Bu durum Sharon'ın Ben'e olan güvenini sarsar ve aralarındaki ilişkiyi karmaşık hale getirir. Tam her şey çıkmaza girmiş gibi görünürken Ben'in hayatında ilginç bir dönüm noktası yaşanır. İş arkadaşları Barry ve Matt ona bir şaka yapmak için sahte bir telefon görüşmesi düzenler. Biri kendisini bir sanat galerisi sahibi olarak tanıtarak Ben'i eserlerini sergilemek üzere bir görüşmeye davet eder. Bu şaka Ben için gerçek bir fırsata dönüşür. Görüşme sırasında galeri sahibi Ben'in yeteneğinden etkilenir ve onun eserlerini sergilemek ister. Sergi günü geldiğinde Ben'in hayatı değişir, çizimleri büyük ilgi görür ve insanlar onun sanatındaki derinliği takdir eder. Ancak serginin en önemli ziyaretçisi Sharon olur.
Ben'in sergide Sharon'a adadığı birçok resim onun aşkını ve hayranlığını açıkça ortaya koyar. Bu resimler sayesinde Sharon, Ben'in hislerinin samimiyetine inanır ve ona olan kızgınlığı sona erer. İkili arasında yeni bir başlangıç yapılır. Ben, Sharon'ın yanında hem aşkı hem de sanatta ilhamı bulur. Hayat ona yeni bir yön sunmuştur. Kendi hayal gücünün ve yaratıcılığının ışığında geçmişin yüklerinden kurtulup geleceğe umutla bakmayı öğrenir.